Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Allahümme allimna bima yenfa'na ve enfa'na bima allamtena ya erhamer rahimin. Allahümme la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme la fehme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbi, sen bu aciz kuluna hakikatleri söylemek, hepimize bu hakikatlerle amel etmek nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi amin diyen dillerimiz cehennem azabından azat eyle ya Rabbi, amin. Değerli kardeşlerim, Rabbimin lütfuyla bugün Yunus Suresi 34. ayetten itibaren okumaya devam edeceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kul hel min şurakaikum men yebde'ul halqa thumme yu'iduh. Müşrikler daima Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in karşısına geliyorlardı ve Peygamber Efendimiz'e Allah'ı görmüyoruz diyorlardı. Allah'ı görsek inanırız. Senin Allah'ın dediğin Allah'ı biz göremiyoruz ama bizim putlarımız her şeyi açıkla diyorlardı. De ki onlara Habibim, sizin ilah olarak taptığınız putların herhangi biri bu mahlukatı yaratabilir mi? Yaratıp öldürdükten sonra tekrar diriltebilir mi dedi. Kulillahu yebde'ul halk. Oysa benim Rabbim olan Allah, bir olan Allah, kainatı yarattı, insanları yarattı. Sümme yu'iduhu. Ondan sonra onlar tekrar diriltecek. Öldükten sonra tekrar diriltecek. Dünyada yaşadıkları yaşantının hesabını sormak için. Ondan sonra ebedi bir hayata girecekler. Ölüm yok. Ya cennette veya cehennemde veya ikisinde ilk birden. Bir miktar bazı Müslümanlar, zayıf Müslümanlar cehennemde yanacaklar. Şeylerin borçları karşılığında gerek insanların hakkına tecavüz etmiştir, gerek Allah Azze ve Celle'ye karşı inancında zayıflık yaşamıştır, gerek ibadetinde eksiklik yaşamıştır. Bunun için eğer dünyada da tam tövbe edip kendini affettirememişse cehenneme girecek bir müddet yanıp ondan sonra çıkacak. Ondan sonra da cennette ebeden kalacak. فَاَنَّا تُؤْفَكُونَ. Siz nereye gidebilirsiniz? O kıyamet günde kaldırdığımda, Allah sizi kaldırdığında nereye gidebilirsiniz? Nereye kendinizi kurtarabilirsiniz bu imansızlığınızdan?
Kul de ki onlara tekrar Habibim, hel min şurakâikum men yehdi ilel hak. Sizin putlarınızdan herhangi biri insana doğru yolu anlatıyor mu? İnsanı hidayet edebiliyor mu? Kulillâhi yehdil hak. Oysa benim Allah'ım olan Allah, bir olan Allah, yehdil hak. İnsanların hepsini doğru yola hidayet ediyor. Efemen yehdi ilel hakkı ehakkı en yutteba emmen la yehdi. Peki insanları doğru yola hidayet edene mi Allah diye ibadet edilir yoksa hidayet etmeyene mi ibadet edilir? İlla en yuhda. Oysa sizin ilahlarınız kendini bile hidayet edemiyor. Yani kendini bir yere götürüp getiremiyor. Siz onu yontuyorsunuz, getirip buraya koyuyorsunuz. Koyduğunuz yerde duruyor, hiç kıpırdayamıyor. Öyle bir gücü yok. فَمَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ. Nasıl siz böyle bir karar veriyorsunuz? Bir olan Allah'ı inkar ederek ellerinizle yaptığınız putlara ilah diye tapıyorsunuz. وَمَا يَتَّبِعُ أَكْثَرُهُمْ اِلَّا ظَنًّا. Onların çoğu zan üzerine iş yapıyor. Dedesinden babasından duymuş bu put yağmur putu, bu put rızık putu, bu put nevimli putu diyerek zan üzerine gidiyorlar. Hakikat bir şey yok onlarda. İnne zanne la yughni minel hakkı şey'a. Zanın içinde hak olmaz. Hak olması için hakikat olması lazım. Yani senin hayalinle olmaz bir şey. Mesela önüne koyduğun herhangi bir cismi, bu cisim şöyle yapar bana dediğin zaman, zannettiğin zaman o zannın hakikati yok. İnnallah alimun bima yef'alun. Rabbül Alemin onların bütün yaptıklarını çok iyi biliyor. İnkarlarının şekillerini, ne söylediler, ne şekilde inkar ettiler Allah'ı, hepsi yazıldı, Allah tarafından da bilindi. Ve mâ kâne hâzel Kur'ân en yuftara. Şu indirmiş olduğum Kur'an'a iftira edilemez. Yani bu ayet acaba Kur'an'da var mı yok mu diye inkar edilemez, şüpheye girilemez. Min dunillah, yani Allah'tan başka birinin tarafından mı yazıldı denemez. Velakin tasdikellezî beyne yedeyh. Bu Kur'an daha önceki ehli kitabın ellerinde olan kitaplara tasdik edilen bir kitaptır. Ve Resulullah da tasdik edilen bir peygamberdir. Ve tafsilel kitap, Kur'an-ı Kerim'in içinde de her şey detaylı bir şekilde açıklanmıştır. O kitabın ne olduğu, kim tarafından indiği, niçin indiği. La raybe fi, şüphe yoktur o kitabın Allah tarafından indiğine dair. Önümüzdeki şu yüce Kur'an'dan bahsediyor. Fihi min Rabbil alemin, bu Kur'an'ın içindeki her şey alemlerin Rabbi olan Allah tarafından kullarına indirilmiştir. Niçin? Onlara yollarını göstermek, onlara cennetin yolunu, sırat-ı müstakime onları hidayet etmek için gönderilmiştir.
Em yekulûne iftarahu kul fe'tû bi suretin misli. Bazen diyorlar ki bazıları Muhammed diyorlar iftira ediyor. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Yani peygamber olan Muhammed iftira ediyor. Allah'tan geldi diyerek Allah'a iftira ediyor. De ki onlara fe'tû bi suretin misli. Siz de böyle bir tane sure getirin bakalım. Bir sürü şairleriniz var iman etmeyen. Ved'û men istata'tum min dûnillâhi in kuntum sâdikîn. Allah'tan başka bütün ilahlarınızı çağırın. Siz de beraber bütün kafirler bir araya gelin. Siz de bir sure indirin bakalım, indirebilir misiniz? Bel keddebu bimâ lem yuhitu bi ilmi. Onlar bilgilerinin dışında bir mesele ile iftira ediyorlar. Ve lemmâ ye'tîm te'vilehu. Onlara Kur'an-ı Kerim'in izahları geldiğinde tevilleri kedâlike kezzebellezîne min kablihim. Kur'an'dan anlıyorlar ki Cenab-ı Allah daha önceki kavimlerin de kitaplarını inkar ettiğinden bahsediyor. Semavi kitapları inkar ettiler çoğu. Fendur Habibim bak sen keyfe kâne âkıbetü zalimin. O zalim insanların sonları nasıl oldu? Peygamberleri inkar eden, kitapları inkar eden kavimlerin sonu ne oldu? Yani bunların sonu da öyle olur diyor. Ve minhum men yu'min. İnsanlardan bir bölümü iman ediyor. Yahudilerden bir bölümü iman etti gizlice. Yu'minu bihi. Kur'an'a iman ediyor, peygambere iman ediyor. Ve minhum men la yu'min. Bir bölümü iman etmedi. Ve rabbuke alem bil müfsidin. Allah Celle İkram bozucuları çok iyi biliyor. Fasitleri çok iyi biliyor. Yani Allah'ın Resulü olan Muhammed'in etrafındaki insanları dağıtmak için uğraşan münafıkları çok iyi biliyor Allah. Hatta Yahudiler biliyorsunuz Medine'nin ticaretine hakim idiler. Uluslararası ticarete hakim idiler o zaman da. Hayber merkezleri ve Medine'nin içinde de yaşıyorlar. Bazı Müslümanlar yani yeni yeni iman etmeye başlamışlardı. Onlara karşı olan ticari ilişkilerini kesmişlerdi Yahudiler. Ambargoya koymuşlardı onları. Onlara bir şey vermiyorlar. Daha önce gelen kafilerden onlara mal veriyorlardı. Sonra vermez oldular. Ve in keddebuke habibi, eğer onlar seni yalanlayacak olurlarsa fekul li ameli ve lekum amelikum. Onlara de ki benim amelim benim için, sizin ameliniz de sizin için. Siz inkar mı ediyorsunuz? Edin. İnkarın karşınızda cezasını çekeceksiniz. Ben iman ediyorum. Ben de bunun cevabını, karşılığını, mükafatını Allah'tan alacağım. Entum beri'une mimma a'mel. Siz benim yaptığım ibadetlerden uzaksınız. Sorumlu değilsiniz.
Ve ene beri'un mâ ta'melûn. Ben de sizin yaptıklarınızdan sorumlu değilim. Ben iman ediyorum. Siz ondan herhangi bir sevap kazanamayacaksınız benim imanımdan. Siz de Allah'ı inkar ediyorsunuz, kitabı inkar ediyorsunuz, beni inkar ediyorsunuz. Ben de bundan bir günah kazanmayacağım. Sorumlusunuz. Ve minhum men yestemi'une ileyk. Onlardan bir bölümü seni dinliyorlar. Efe ente tusmi'u summa. Ama onlar sağır gibi dinliyorlar Habibim seni. Yani dinlerken senin sözlerinden hakiki bir şey, hidayet noktası anlayarak hidayet olmak için dinlemiyorlar. Acaba kendileri için bir şey söyleniyor mu? Onu anlayıp kavimlerine iletmek için dinliyorlar. Efe ente tusmi'u summa. Bu sağır adamlara mı anlatıyorsun sen? İman etmeyip de peygamberi dinleyenlere Cenab-ı Allah sağır diyor. Aslında sağır değiller onlar. Ama Resulullah'ın tebliğlerine ehemmiyet vermiyorlar dinlerken. Onun için o hükme giriyor. Velev kânû lâ ya'kulûn. Onlar akılları da çalışmıyor. Ellerinde, önlerinde Allah'ın nuru olan Kur'an, karşılarında Allah'ın Resulü olan son peygamber, tüm kainata gönderilen peygamber duruyor. Ama onlar hakikaten çok uzaklar. Ve minhum men yenduru ileyk. Onların bazıları sana bakıyorlar. Efe ente tehdil uma. Gözleri görmeyen adama yol mu tarif ediyorsun Habibim sen? Şu binanın yanından, şu ağacın yanından diyerek yol tarif edilir mi? Ama adam ağacı da görmüyor, binayı da görmüyor. Velev kânû lâ yubsirûn. Onlar görmemelerine rağmen sen onlara yol mu tarif etmeye çalışıyorsun? Onlar hem görmüyorlar hem görmek istemiyorlar. İnna Allaha la yazlimun nâse şey'en. Allah hiçbir insana, insanlara zulmetmez. Eğer bir kafir cehennemde ebedi kalacaksa bu zulüm değil. Allah dünyada onlara raporu verdi. İman etmezseniz cezanız budur dedi. Onlar da tamam dediler. Biz iman etmiyoruz dediler. Yine inkarda ısrar ettiler ve Cenab-ı Allah da onlara cezalarını verdi. Yani cehennemde yanan insanlara Allah zulmetmiyor. Niye? Herkes yaptığı günah kadar yanacak orada. Ama iman hiç etmemişse, hiç iman etmemişse Allah'a ve Resulüne ve kitabına, bu adam kafirdir. O oradan çıkmayacak hiç. وَلَاكِنَّ النَّاسَ أَنْفُسَهُمْ يَظْلُمُونَ. İnsanlar kendilerine zulmediyorlar. Yani Kur'an önümüzde olmasına rağmen biz Kur'an'ı kenara koyarak başka bir kitapla yol bulmaya çalışırsak biz kendimize zulmetmiş oluruz. Peygamber Efendimizin hadisleri elimizin önünde olmasına rağmen tutup da filan hoca ne dedi acaba, filan hoca ne dedi acaba diyerek kendimizi şüpheye, yanlışlığa giydirecek olursak, bunun karşısında cehenneme girecek olursak suçu kendimiz işlemiş oluyoruz. Allah'ın zulmü değil bize. Ne zaman ki biz imanımızı şüpheli bir şekilde yaşamaya başladık, bilin ki cezasını çekeceğiz.
Ve yevme yahşuruhum ki enlem yelbesu illa saaten. Cenab-ı Allah insanları haşrettiğinde, kabirden haşrolduğumuzda sanki insanlar kabirde bir saat yatmışçasına kalkacaklar. Belki binlerce seneden beri yatanlar var şu anda kabirlerde. Daha ne kadar yatacağız bilmiyoruz. Ondan sonra da kalkacağız hepimiz birden. Bir günde bir anda hepsi birden kalkacak. Velem yelbesû illa sa'aten minen nehar. Gündüzden bir saat kalmışçasına kalkacaklar. Yete'arafûne beynehum. Aralarında birbirlerini tanıyorlar. Müslümanlar birbirlerini hemen tanıyacak. Nereden tanıyacak? Plakasından. İnsanın plakası nedir? Simahum min vücuhim min eseri sucud. Alınlarında secde eseri olan bir nur olacak. Ha benim kardeşim diyecek ki iman eden adam var diyecek. İman eden, iman eden adam diyecek. Kafirler ise birbirlerini hiç tanımayacak. Beynehum. Kad hasirellezîne kezebû bi liqâillâh. Allah'la buluşacak olan kafirler zarara girdiler. Birbirlerini tanımıyorlar. İnkar ediyorlar dünya. Ve mâ kânû muhtedîn. Doğru yollarda değillerdi. Hidayet yolunda yaşamadılar dünyadayken onlar. Bunun için Cenab-ı Allah onlara birbirlerini tesliye edecek özellikten de mahrum kılıyor. Yani mesela diyelim 4 kişi beraber bir hapishaneye girecek arkadaşlar. Girerken ya korkma hallederiz, hallederiz, birbirini teselli eder. Değil mi? O özellik de yok onlarda. Birbirini hiç tanımıyor. Oysa müminler hepsi birbirini tanıyacak. Şu anda dünyada görmediğiniz bir Pakistanlı Müslümanı veya Endonezyalı Müslümanı hemen tanıyıvereceksiniz orada. İmanından, nurundan. Ve emma nuriyenneke ba'dellezî ne'iduhum. Onlara vermiş olduğumuz sözler karşısında sana bazı şeyler göstereceğiz Habibim. Ev letuveffeyennehum. Onlara yenneke veya seni öldürmüş oluruz, vefat ettirmiş oluruz. Fe ileyna merci'uhum. Bütün insanların hepsi sen de dahil benim huzuruma geleceksiniz hepiniz birden. Thummallahu şehidun alâ mâ yef'alûn. İnsanların bütün hepsinin amellerinin karşılığında şehadeti Allah yapacak onlar. Yaptınız ben gördüm diye. Allah her şeyi görüyor. Siz karanlık gecede, karanlık bir odanın içinde işlediğiniz suçu Cenab-ı Allah görüyor. Allah'tan bir şey etmiyor. Mesela nasıl bir basit bir cihaz, dünyevi cihaz, MR cihazının karşısına yattığımız zaman hangi AA bölümleri görmek istiyorlar? Orayı komple görüyorlar. Sırtında 90 tane gömlek olsun işte. Tamam. Biz insanoğlunun yaptığı bir cihaz bunu böyle görüyorsa, peki Rabbel Alemin her şeyimize vakıf, her şeyimizi biliyor. Onun görmediği bir yeri yok. Ben şuraya gidin de şurada günah işleyeyim diyecek olursan hatadasın. Orada görüyor Allah. Bunun için sevgili kardeşlerim, her zaman Allah'a karşı günahtan uzak duracağız.
En küçük bile olsa. Çünkü Rabbül Alemin hepsini görüyor. Hepsine ilgili bize hesaba çekecek. Ve likulli ümmetin rasul. Şunu iyi bilin ki her ümmete bir peygamber gönderdi. Fe izâ câe rasûluhum gudiye beynehum. Onların peygamberleri kıyamet gününde geldiğinde onlarla ilgili hükümler verilecek. Niye? Ben iman ettim diyecek peygambere Nuh Aleyhisselam'a. Nuh Aleyhisselam diyecek ya Rabbi bu iman etmedi. İman edenler bendir falan filan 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 sayacak. Kudiye beynehum. Aralarındaki olan sıkıntı hallolacak. Yani iman etti mi etmedi mi? Peygamber etmediği zaman etmedi yani. Hüküm ona göre verilecek. Bil kıst, hassas bir şekilde. Ve hum la yuzlamun, ve insanlar hiç zulme uğramayacak. Yani sen iman ettiysen Resulullah Efendimiz senin iman ettiğini biliyor. Ve bilecek kıyamet gününde. Herhangi birimiz bir salavat çektiğimiz zaman Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed dediğimiz zaman Peygamber Efendimiz'e götürüyor melekler, diyorlar ki filan oğlu filanın salavattır bu ya Resulullah diyor. Güne diyelim 100 defa çektin, 100 defa ona haber veriyoruz. Biz senin bilmez mi Resulullah Efendimiz? Ya onun için o gözlerimizin nuru olan Resulullah'a salavatsız günümüz olmasın hiçbir zaman. En az 100 defa. Çünkü o bizim her şeyimiz. Bize, bizim yolumuzu hidayet eden bizim peygamberimiz, Allah'ın bize gönderdiği, her birimize has gönderilen elçidir. O ne dediyse doğrudur. Ve mâ yentuq anil hava. Kur'an'a nasıl inanıyoruz? Onun sözlerine de aynen inanıyoruz. Çünkü in huve illa vahyun yuha diyor Cenab-ı Allah. Onun söylediği her şey vahiy kanalıyla kendine geliyor, o da söylüyor. Ve yekulûne mete hâzel vaad. Onlar sana soracaklar, o randevu ne zaman? O kıyamet günü dediğin gün ne zaman? İn kuntum sâdikîn. Eğer siz doğruysanız o kıyamet günü ne zaman onu da söyleyin diyorlar. Kul la emliku nefsi zarran ve la nef'a. De ki onlara ben bile kendimle ilgili herhangi bir fayda ve zarara sahip değilim o gün için. O gün sadece Allah'ın dediği olacak. İlla maşallah, Allah'ın dilediği olacak. Likulli ümmetin ecel. Her ümmetin bir eceli var. Bir ümmet helak oluyor, helak tarihi belirleniyor, bitiyor gidiyor. Yeni bir ümmet çıkıyor. İzâ câ eceluhum felâ yestâhirûne sâaten ve lâ yestakdimûn. Herhangi bir millete, herhangi bir ümmete Allah gazap göndermek isterse o gazabın tarihi, süresi hiç ileriye alınmaz, geriye de alınmaz. O tarihte biter.
Kul eraytum in etakum azabuhu beyaten. Eğer siz gece uyurken size Allah'ın azabı gelseydi. Bakın 2 gün 3 gün önce fırtına oldu değil mi? Diyelim ki o rüzgar 120 kilometre hızla geldi. Peki 1000 kilometre hızla gelseydi ne olurdu? Peki 10.000 kilometre hızla gelseydi ne olurdu? Bu binalara alır, uçurmaz mıydı havaya? Bırak çatıyı falan. Binanın hepsi uçardı, biz de uçardık havaya. Onu gönderen kim? Allah. Niye gönderdi? Kulak çekiyor. Kulum dikkat et. Ben buradayım. Aman kafirlere uymayın. Kafirlerin dediğine inanmayın. Kur'an'da ne yazıyorsa ben ne söylediysem ona inanın diyor Cenab-ı Allah. Aman kardeşlerim, Allah'ın azabı geldiği zaman aklın almaz nasıl helak olacaksın. Gördüğün kayalar eriyor, görüyorsunuz. İspanya'da şimdi su olarak akıyor kayalar. Allahu Ekber. Yanardağ nedir? Dağı, taşı, toprağı eritiyor. Öyle bir sıcaklık geliyor aşağıdan Allah'ın emriyle. Peki bu dünyanın hepsi böyle olabilir Allah dilerse. Kim durdurabilir ki bunu? Onun için Allah'tan ayrılmayacağız. Allah'ı hiç unutmayacağız. Daima zikredeceğiz. Ki bizi korusun Rabbil Alemin. Kul eraytum in etâkum azâbuhu beyaten. Siz uyurken Allah'ın azabı sizin üzerinize gelse, ev neharan veya gündüz gelse, mâzâ yesta'cilu minhul mücrimin. Mücrimler, günahkarlar, kafirler neden acele diyorlar azabın gelmesi için? Peygamber Efendimiz diyor, azap göndersin bakalım Rabbin diyorlar. Cenab-ı Allah ne dedi? Ve mâ kânallâhu mu'azzibehum ve ente fîhim. Habibim sen onların içinde dururken nasıl azap göndereyim ben onlara? Sen benim Habibimsin diyor. Seni ben öldürür müyüm onların içinde? Ve mâ kânallâhu mu'azzibehum ve hum yestağfirûn. Bir bölüm bile olsa imanlı insanlar Allah'a istiğfar ettiği sürece ben nasıl onlara azap gönderirim? Allah'ın azabı şahsa olmuyor, genele oluyor helak azabı. Onun için kardeşlerim, bir memleket ayakta duruyorsa o memlekette iman eden insanlar var. Tamam. Onların hatırı için Cenab-ı Allah o memleketi ayakta durduruyor ve koruyor. Esumma izâ mâ vakâ âmentum. Siz diyor başınıza Allah'ın gazabı geldikten sonra mı iman edeceksiniz? Neye yarar ki? Firavun da dedi, Beni İsrail'in iman ettiği Allah'a inanıyorum ben de dedi. Cenab-ı Allah de el-âne diyor, şu anda mı iman ediyorsun? Helak gördüğün zaman bütün askerlerin hepsi helak olduğu zaman sen canlı kaldın tek başına, o zaman mı söylüyorsun? Neyin kaldı seni koruyacak artık? Onun için azap gelmeden önce tövbe edeceğiz, Allah'a yöneleceğiz. Cenab-ı Allah ne diyor? Vezkurûni ezkurkum. Rahatlık anınızda beni hatırlayın da ben de size ızdırapla girdiğinizde, bir sıkıntıya girdiğinizde o zaman hatırlayın. Maalesef insanlar ise sıkıntıyı gördüğü zaman Allah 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 demeye başlıyor. Ondan önce meyhanede.
Ya, meyhanede içki içen adam dahi bir deprem oluverse hemen Allah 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 demeye başlıyorlar. Bir önce desene şunu. O deprem sana gelmesin, o azap sana gelmesin. Ethumme izâ mâ vak'a âmentüm bihi. Başınıza bir helak, bir azap geldikten sonra mı Allah'a inanacaksınız siz? El-âne fakat kuntum bi testacilûn. Oysa siz önce Allah'a da inanmıyordunuz, Allah'ın göndereceği azaba da inanmıyordunuz. Diyordunuz onun için azabı göndersin bakalım Allah'ın diyordunuz. Cenab-ı Allah'ın azabı çok çeşitlidir kardeşlerim. Sümme qîle lillezîne zalemû. Sonra zalimlere dendi ki zûkû azâbel huldu. Siz ebedi azabı taşıyıp tadın bakalım. Cehennemde ebedi azap. Çıkış hiç yok. Allahu Ekber. Ebedi kelimesini biraz düşünürsek enteresan bir mesele. Ölüm hiç yok. Yaşlanmak hiç yok. Herkes bir genç yaşında haşrolacak. 30-35 yaş arasında haşrolacağız. Öyle kalacağız. Hiç artık onda bir gün bile yaşlanma yok. Hiç de ölme yok. Düşünüyor musunuz? Kıyamet gününde milyarlarca insan kalkmış. Cinler ve insanlar hep haşrolmuş. Hesap karşısında. Bir grup, onların içinde bir grubu Cenab-ı Allah kaldıracak. Özel şeylerle, kanatlı develerle, yakuttan yaratılmış develerle alacak, uçuracak havada gidip nurlara. Direkt Liva-i Hamd bayrağının altında. Acaba bu bayrağın eni kaç metre, boyu kaç metre biliyor musun? O imanların hepsi onun altında durabilecek. Diğer insanlar oldukları yerde dizlerinin üzerine böyle ayakları dizlerinin üzerine casimin durarak belki binlerce yıl bekleyecekler hesabı. Ve o kadar zor olacak onlara, diyecekler ki Rabbi bizi cehenneme at da şu ayakta durmadan beklemeden kurtulalım diyecekler. Ve Cenab-ı Allah atacak. Azabel huld, ebedi bir azap. Hel tüzzevne illa ma kuntum teksibun. Hiç siz diyor kazanmadığınız bir şeyin karşılığında ceza görecek misiniz? Hayır, görmeyeceksiniz. Küfür yaparak günah kazandıysan cezasını göreceksin. Yapmadıysan, inkar etmediysen, isyan etmediysen, şüphe etmediysen, doğru yolda yürüdüysen sana azap yok. Ve yestenbi'ûneke ehakkun huve. Ve sana geliyorlar diyorlar ki ya Muhammed, bu senin okuduğun kitap hakikaten Allah tarafından mı geldi sana? Peygamberim diyorsun, sana bu nübüvvet sıfatı Allah tarafından verildi.
Kul iyi, evet de onlara diyor. Ve Rabbi, Rabbim için yemin ediyorum ki ben peygamberim, bu kitapta Allah kitabı. Allah'ın sözü. İnnehu lehakkun, bu okumuş olduğum Kur'an-ı Kerim bir haktır. Benim söylediğim sözler de bir haktır. Benim peygamberliğim de haktır diyor. Ve ma entum bimucizin. Siz benim bu söylediğim hakikatlerin karşısında duramayacaksınız. Ve kendinizi koruyamayacaksınız. Hakikatler tecelli edecek ve hakikatler yaşanacak. Ya Rabbi, biz sana Habibin Muhammed'e ve gönderdiğin bu kitaba iman ediyoruz. Kıyamet gününe de iman ediyoruz Ya Rabbi. O zor günde bizleri unutma Allah'ım. Biz senin kitabını okuyoruz. Ya Rabbi, o zor günde iman eden kardeşlerimizi koru Allah'ım. Cehennem azabından, ebedi azaptan bizleri koru Allah'ım. Ya Rabbi, o cennete girecek amelleri bizlere nasip eyle Allah'ım. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi.